Merhaba herkese. Bugün size içimden gelen melodileri ve sözleri piyanoda göstermek istedim. Ben bu yaz da piyano çalışmaya başlayacağım. O videolarımı da sizle paylaşacağım. Şimdi adını sevgi, sevgi koyduğum bu melodiyi sizlere çalacağım. Hadi başlayalım. Sev her gün, sev her ay, sev her gün, sev her, her ay. Sevgi çok önemlidir. Sevgi çok önemlidir. Sevdiğin biri vardır. Sevdiğin biri vardır. Sev her gün, sev her ay, sev her yıl, sev her gün, sev. Ee, işte bu benim içimden gelen e, küçük bir melodiydi. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla videonun gelmesi için abone olmayı, abone olabilirsiniz.